Merhaba, ben Profesör Doktor Abdullah Armağan. Bugün böbrek kanserlerini konuşacağız. Kanser bir dokuda, herhangi bir organda kontrolsüz hücre çoğalmasıdır. Bu kontrolsüz hücre çoğalmasının böbrekte olan şekline böbrek kanseri denir. Böbrekte çoğalan bu hücreler önce orada bir kitle etkisi oluşturur. Daha sonra kan ve lenf yoluyla diğer organlara metastaz yani sıçrama yapabilir. Bu nedenle böbrek kanserinde erken teşhis çok önemlidir. Bunu özellikle buradan vurgulamak isterim. Böbrek kanserlerinin en önemli risk faktörleri, yani riskli olan grup hipertansiyon hastaları. Hipertansiyon yani tansiyonun yüksek olması. Bunun yanında tütün ürünleri kullanımı ve çağımızın hastalığı obezite yani şişmanlıktır. Baca temizleyicileri gibi, tekstil ürünlerinde çalışanlar gibi, boya sanayinde çalışanlar gibi bu durumlarda gene böbrek kanseri daha sık görülmektedir normal insanlara göre. Böbrek kanseri erkeklerde kadınlara göre daha sık görülür. En sık belirtisi idrarda kanamadır. Eğer böbrek kanseri büyüdüğü zaman idrarda kanamaya neden olur. Böbrek kanserlerinin %70'i rutin kontroller sırasında ortaya çıkar. Bu yüzden check-up'lar çok önemlidir. Check-up yaptırmayı ihmal etmemek gerekir. Bir check-up sırasında ultrasonda böbrekte bir kitle gözükür. Daha sonra biz bunu tomografi veya MR'la doğrularız. Evrelemesini yaparız aslında hastalığın ve ondan sonra da bir tedavi prensibi belirleriz. Eğer tümör 4 santimetreden küçükse bu evre 1'dir. Eğer 4 ile 7 santimetre arasında ise evre 2, 7 santimetrenin üstü ancak böbrekte sınırlı ise evre 3, eğer uzak organlara akciğer, karaciğer, kemik, beyin gibi organlara gitmişse buna da evre 4 hastalık deriz. Ve en sık metastazını sıçramasında akciğere yapar böbrek kanserleri. Bu yüzden akciğer taramasını mutlaka bu hastalarda biz yaparız. Tedavisi nasıldır? Böbrek kanserlerinin kesin tedavisi cerrahidir. Cerrahi dışı tedaviler böbrek kanserlerini kesin olarak tedavi edemez. Bu yüzden erken tanı çok önemli. Eğer böbrek içinde sınırlı ise cerrahi ile %100'e yakın tedavi edilebilmektedir. Eğer kanser ilk iki evrede ise yani 7 santimetreden küçükse bu durumda sadece tümör dokusu alınarak böbrek korunarak bu tedavi edilebilir. Bu duruma parsiyel nefrektomi diyoruz. Yani böbrek koruyucu tedavi diyoruz. Bu cerrahiyi laparoskopik olarak yapabiliriz. Robotik tedaviyle yapabiliriz. Eğer ihtiyaç varsa elbette ki açık cerrahi de kullanmak gerekir.
Bütün bunların neticesinde böbrek dokusu korunabilir. Eğer tümör 7 santimetrenin üzerinde ise ve böbrekte sınırlı ise bu durumda maalesef böbreği almak zorunda kalırız. Ancak kanserden kurtarmış oluruz hastayı. Ve bunun sonucunda da patolojiden gelen neticeye göre yeni bir patolojik evrilemeden sonra ek tedavi alıp almayacağına karar veririz. Elbette ki uzak metastazlar varsa hedefe yönelik tedavi dediğimiz kemoterapi böbrek kanserlerinin tedavisinde ayrıca etkendir. Ancak tekrar buradan vurgulamak isterim. Asıl kesin tedavisi böbrek kanserlerinin cerrahidir. Cerrahinin neticesinde genellikle yüz güldürücü sonuçlar almaktayız. Eğer idrarda kanama varsa mutlaka bu yönden de değerlendirilmesi gerekir ve bir üroloji uzmanına başvurmak gerekir. İkinci asıl vereceğim mesaj, check-up'ları ihmal etmeyelim. Çünkü böbrek tümörlerinin %70'i rutin check-up'lar sırasında ortaya çıkabilmektedir.